Tabii geçen hafta deplasmanda kazandığımız 3 puan tabii ki bu milli takım öncesinde de bu maçı da 3 puanla bitirmek istiyorduk. Aslında oyun anlamında geriye baktığımızda Menemen, Bursaspor, Boluspor ve bu maç gerçekten hep sürekli gelişen bir oyun sistemimiz. Futbolcuların sahaya bunu daha çok yansıtması benim için tabii ki mutluluk verici. Maçın zor geçeceğini biliyorduk. Tabii Ankaraspor'un da genç, dinamik oyuncuları savunma kurgusuna yaptıkları takviyeler ister istemez orada direnci arttırdı. İlk yarı belki topa sahip olan takım oyunu sürekli ön alan baskısıyla rakibi alanı daraltan ve pas organizasyonu engelleyen bir kimlikte oynadık. Belki kalemize bir pozisyon, 40. dakika gelen bir pozisyon vardı. Bunun dışında sürekli kenarlardan, merkezden getirdiğimiz toplarla etkili olmaya çalıştık. Ama bir türlü o golü atamadık. Son vuruşu yapamadık. Veyahut da o kilit pası atamadık. İster istemez ama direnç karşısında da hiç geri adım atmadık. Sürekli oyunun temposunu yükseltmeye çalıştık. Belli bir dakikadan sonra rakibin hata yapacağını biliyorduk. İkinci yarı tabii ki yine rakip alanda oyunu oynamayı tercih ettik. O ön alan baskısıyla rakibin pas organizasyonunu yine engelledik. Golü bulduktan sonra da işimiz biraz daha rahat oldu. Tabii rakibin de ondan sonraki süreçte birkaç tane çıkaramadığımız, savunmada hata yaptığımız pozisyonlarda duran toplarla etkili olmaya çalıştı ama oyunun büyük bölümünde üstün bir oyun ortaya koyduk. 1-0'dan sonra da özellikle geçiş oyununda, hücuma geçişte belki farkı daha da arttırabilirdik ama gerçekleşmedi. Sonuçta çok yüksek tempoda oynanan, iki takımın da çok mücadele ettiği, gerçekten ikili mücadelenin çok fazla olduğu, bizim de çok fazla hücum girişimimiz olduğu bir maç oldu. Sonuçta kazandık 2-0. Bu anlamda mutluyuz. Milli takım öncesi kazandığımız 9 puan. Ben skor evet 3 puan çok güzel, 2-0 çok güzel ama gelişen bir oyun, oyun sisteminin sahaya yansıması, moral motivasyonla birlikte milli takım arasından sonra çok daha iyi olacağını söyleyebilirim. Belki Altınordu olarak TFF Ligi'ne çıktığımızdan beri ilk 4 haftada topladığımız en yüksek puan. Takım oturduktan sonra önümüzdeki haftalarda bu puanın daha da ilerleyeceğini söyleyebilirim. Futbolcularımı tebrik ederim. Bundan sonraki süreçte de Ankaraspor'a başarılar dilerim. Teşekkürler.
Ya çok üzüntü duyuyoruz kaybettiğimiz. Geçen haftadan sonra özellikle aramıza katılan yeni transferlerimizle bu maçtan puan ve puanlar almak istiyorduk. İlk yarıda çok pas hatasıyla oynadık. Bir hafta önceki maçta olduğu gibi.
İkinci yarıya iyi başladık. Özellikle ikinci yarının ilk 20 dakikasında, hatta ikinci yarının başlamasıyla beraber Beykan'la başlayan 2-3 tane çok net pozisyonumuz vardı. Gole çeviremediğimiz pozisyonlar. Futbolda bazen derler atamayan atarlar diye. Biz o pozisyonlardan sonra işte rakibin bulduğu ilk pozisyonda gol bulması, sonrasında da işte defansta bir geri pasını takip etmeyle gelen ikinci gol bizim mağlup olmamıza yol açtı. Üzüntülüyüz. Aramıza katılan yeni arkadaşlarımız var. İnşallah milli takım arasını en iyi şekilde değerlendirip önümüzdeki Giresun maçında bu özellikle son haftalarda kaybettiğimiz puan kayıplarını telafi etmeyi düşünüyoruz. Üzüntü duyuyoruz kaybettiğimiz için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.